Merhaba arkadaşlar. Senkop Müziğin dükkanını tesadüfen buldum. O da şöyle oldu. Şişhane metrosundan indim. Ve metrodan çıktıktan sonra merdivenlerden sağ taraftan yürüdüğünüzde Senkop Müziği görüyorsunuz. İçerideki enstrümanlara bakalım. Şöyle gördüğünüz ne varsa ben size anlatayım. Şimdi girişte sağ tarafta gitar bölümü var. Görebildiğiniz bütün elektro, klasik, ukuleleler, bağlama, piyano, elektro piyano, yani dijital piyano, amfiler, her şey mevcut. Şöyle akustik gitarlar, pardon, ukulelelerin olduğu kısmı göstereyim ben size. Ukuleleler genellikle bu boydadır. Bunların bir büyüğü soprano ve konser boyu olarak geçer. Yani onlar da şu arkadakiler oluyor.
Onlar da kontrol etsin. Bunlar böyle patlak bir sürü çıkıyor.
Bunun fiyatlarından gördüğüm kadarıyla bir tanesini göstereyim ben size. 75 dolar, 66 dolar. Şurada 27 dolarlık var. Tahminim burası 20-25 dolar civarındaki ukuleleler. Senkop Müziğin internet sitesi var. Hatta ben gitarımı buradan aldığımı söylemiştim sizlere. O videoyu izlemediyseniz Iberia, Alhambra'nın Iberia gitarını almıştım. 50. yıla özel üretilmiş olan gitarını almıştım. Elektro gitar standı. Beğendiğiniz, hoşunuza giden bir şey varsa model numarası için mağazaya ulaşabilirsiniz.
Şey mi abi? Atalım içine.
Ortega marka gitarlar, gitar kılıfları. Yukarıda klasik gitarları görüyorsunuz. Bunlar muhtemelen biraz daha üst segment gitarlar. En baştaki gitardan bakalım. Manuel Rodriguez marka gitar. İyi olduğunu duymuştum. Üzerinde 300 dolar bir etiket yazıyor. Klasik gitarlara bakayım. Ondan sonra aşağıdan devam edeyim. Alhambra'nın bir gitarı var. Şöyle biraz daha yakınlaşayım. 326 dolar fiyatı. Tabii siz bunları TL'ye çevirirsiniz. Veya biz videoda bunları yazmış oluruz. Model numaralarını tek tek okuyamıyorum ama fiyatlar genellikle 300'den 600'e doğru böyle devam ediyor. Belki biraz daha yükseliyordur. Şimdi bu alt tarafta gitar pedalları var.
Biz bunlara efekt pedalları diyoruz. Genelde gitaristler bu şekilde set halinde kullanıyor. Elektro gitarı bağladığınız zaman buradaki efektlerden istediklerinizi alabiliyorsunuz. Daha sert bir ton alabiliyorsunuz. Daha yumuşak bir ton alabiliyorsunuz. İşte distortion, overdrive, ondan sonra delay kullanabiliyorsunuz. Onlar da işte yankı yapıyor. Yankı efekt veriyor. Mesela burada wah pedalları var. Wah pedallarını kullanabiliyorsunuz. Bunlar genellikle birbirine bu şekilde bağlanıyor, eğer set halinde almıyorsanız. Bir de bütün fonksiyonları içinde barındıran pedallar var. Onlar da şu an burada göremedim ama genellikle şu arkadaki ekoton yazan gibi olur ve siz oradan seçersiniz hangi tonu kullanacağınızı. Amfiler mevcut.
Ha?
Şu kısmı göstereyim ben size tekrar.
Almadan gelmeyeyim diye. Değil.
İşte equalizer pedalı var. Gördüğüm kadarıyla. Volume pedalı var. Wah pedalı var.
İsa Kaçıncı ya?
Bir de bunlar genellikle birbirine bağlı çalıştığı için bir de bunların kutuları vardır.
Buradan fatura yapar mı ya da?
Biraz önce göstermiştim. Bir kutu içerisinde muhafaza edip konsere o şekilde çıkıyorsunuz. Sahneye o şekilde çıkıyorsunuz.
Mesela bunların kodları değişmiş olabilir mi ya?
Elektro gitarların olduğu bölüm. Bir de şu yukarısını göstereyim ben size.
Mesela bu SAG 1047 SR var ya.
Şöyle bir fiyat bakalım.
SAG 1047 SR. Bekir'in kutu yazması.
2370.
Toplam 20 tane olması lazım.
Doğru mu okuyorum?
19 tane var burada.
2270.
İşte bak.
Evet, 2270 dolar.
Sonra Gagel diye bir tel yok mesela.
Fender. Fender Stratocaster tabii ki.
Bunlar yok yani.
Devam edelim. Amfiler var.
Faturası daha gelmedi ki ama faturayı geri kontrol etmemiz lazım mı?
Tabii. Faturayı göndersin söyleyeyim de. Mail attı herhalde. Belki de Mustafa'dadır fatura.
Evet, benim size bahsettiğim pedallar şurada.
Ben bunlar çıkıyor ya.
Yukarıda gördüklerimiz, aşağıda
Boş boş.
Onları niye koymuş onu anlamadım.
gördüklerimiz.
Onları verelim Fehmi'ye.
Bunlar
Kullansınlar. Kargo şeyi.
klasik bas gitar.
Aras kargo.
Bildiğimiz bas gitarın dört telli olan hali. Gitarların normalde sesleri daha kalın. Bas gitar gibi, fakat herhangi bir ses teline bağlamadığınız zaman ses alamıyorsunuz. Klasik bas gitar olmasının sebebi biraz daha ses yoğunluğunun, ses renginin daha tatlı olması olabilir. Burada da gitarlar var. Tabii ki bu gitarlar biraz daha böyle başlangıç seviyesi gitarlar. Yerde <laughs> olduğundan olabilir. 116 dolar Aria marka bir gitar var. Bu muhtemelen yarım boy.
Koyuyoruz.
Tam boy bir gitar var.
Kargo koyuyoruz.
Kavafis 350 dolar.
Tamam faturasını koyuyoruz ya.
Yani şey değil.
Genellikle firmalar şu şekilde bir kullandıkları telin etiketini mutlaka asarlar.
Ben işte şeyini bilmiyorum.
Benim aldığım gitarda yoktu ama genelde asılı olur.
SCGNT mesela.
Burada da Fender'in konser ukulelesi var mesela.
Anlatmam telefonu.
80 dolar. Fender güzeldir. Carlos güzeldir. 95 dolar. Moon normal bir skalada ukuleledir.
Efendim? Benim abi telefonu.
41 dolar fiyatı da. Mağaza böyle. Karşı tarafta bas gitarlar var.
Markasının her yazısını görüyorsunuz. Burada da bastıklar ampulleri var.
Şimdi oraya bakan arkadaş şu an yok ama ben elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışayım.
Şimdi dükkanın karşı tarafına geçeceğiz. Dükkanın karşı tarafında da orf aletleri var. İşte temel müzik eğitiminde kullanılan, çocuklar için kullanılan müzik eğitimindeki ekipmanlar var. Şöyle hızlıca orayı da geçelim, tamamlayalım.
Bir dakika.
Evet, dükkanın karşı tarafına geçiyoruz. Kajonlar var. Bunlar biraz daha küçük boy. Aşağı doğru büyük boyları var.
Tabii ki.
Genellikle ahşaptır.
Ne siparişiniz nedir efendim?
İçerisinde bir trompet teli vardır. O tel ön kapağa yaslanmıştır ve siz vurduğunuz zaman ses çıkar.
Tamam olur efendim.
Buradaki göreceğiniz enstrümanlar genellikle orf enstrümanıdır.
Buradan şey yaparız, teslim ederiz.
Yani erken yaşta müzik eğitiminde kullanılan, Orff Schulwerk yaklaşımında kullanılan enstrümanlardır.
Anladım efendim.
İşte zil, kastanyet,
Evet. Tamam efendim.
parmak piyanosu yani kalimba, küçüğü, büyüğü mevcut.
Ürün kodunu söylerseniz ben hemen halledeyim efendim.
Tibet çanları, şu enstrüman ismini şu an unuttum ama çok güzel bir tınısı vardı. Şöyle göstereyim hatta ben size.
Evet. Meinl evet efendim.
Şöyle bakalım trampetlerin olduğu yer.
SBE 1000. Tamam efendim.
Trampetlerle birlikte kullanılan mekanizmalar, Mapix'in bu konuda meşhur olduğunu biliyorum.
Doğrudur efendim. 1060 lira fiyatı var. İsminiz neydi hanımefendi?
Trampetçilerin kullandıkları, bateristlerin kullandıkları malzemeler, derileri, bagetleri, onlar da burada mevcut.
Nilgün Kaya. Ayırdım efendim.
Orff enstrümanlarından genellikle kullanılan kurbağa, zil, bir başka enstrüman, silafon, alto silafon,
Saat 18'e kadar buradayız efendim. Benim ismim Erkan. Tabii ki hemen gösterebilirim efendim.
bununla beraber marakaslar,
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun. İyi günler, hoşça kalın.
yukarıdaki tırtıklı ve boncuklu olan enstrümanlar, ziller mevcut. Darbukalar, etnik darbukalar, aşağıda bongo ve tumba. Devamında bir baterist pedalı var. Bateri pedalı var. Bu da muhtemelen kanun içindir. Yumurta marakaslar, metalofon, darbuka diyorum, bateri derileri, setleri. Renkli bir silafon var. Bunları görüyorsunuzdur zaten alışveriş merkezlerinde, AVM'lerde, ondan sonra marketlerde falan da satılıyor çocukların kullandığı enstrüman. Genellikle onlarda sadece şu renkli olan kısımlar olur. Aşağısı, yukarısındaki ara sesler olmaz. Bu sesi bilirsiniz zaten.
Bu biraz daha profesyonel bir enstrüman. Hatta bunların daha büyükleri ve ayakları da mevcut tabii ki. Burada bagetlerimiz var. Bunlar da bateristlerin kullandıkları farklı kalınlıklarda, farklı uzunluklarda, farklı ağaçlardan yapılmış değişik özelliklerde bagetler. Burada bir batarya seti var. Orada olan çok iyiymiş. O da medium rengi olan. Evet, Senkop müzik mağazası bu şekilde.
Neredesin Tolga?
İnternet siparişi verebiliyorsunuz. Ben gitarımı zaten buradan almıştım.
Ha, çıkınca benim yanıma gelsene.
Onu da söylemiştim. Gitarın incelemesi de vardı benim sayfamda. Kargo yapıyorlar. Sağlam bir kargo geliyor. Gelen kargodan memnun olursunuz. Herhangi bir zarar görmez. Tahminim 2-3 gün içerisinde gelmişti benim aldığım enstrümanlar. Şurada set halinde satılan var enstrümanlar da varmış. Sitenin linkini, nasıl sipariş vereceğinizi ve eğer sipariş vereceksiniz iletişim numarasını ve bu bilgileri sizinle tekrar paylaşalım. Videonun altından da ulaşabilirsiniz. Bir fırsatta geldiğimizde buradan enstrüman da deneyelim, gitar deneyelim. Bakalım sesleri, tonları, tınısı nasıl. Tekrar görüşelim. Senkop Müzik'ten ve İstanbul'dan selamlar. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.